Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere lg Smart TV güncelleme nasıl yapılır bunu anlatacağım. Televizyonumuzun kumandasından ayarlar düğmesine basıyoruz. Okunda göstermiş olduğu gibi. Bastıktan sonra solda gördüğünüz gibi tüm ayarlar bölümü var. Kumandamızda oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sol tarafta en alt kısımda destek butonunu görüyorsunuz. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yazılım güncellemesi en yukarıda görmüş olduğunuz gibi bunları kontrol edip ve güncellemesini yapmak için buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra en altta güncellemeleri kontrol et seçeneğine tıklıyoruz ve güncellemeler kontrol ediliyor. Eğer güncelleme gereği duyarsa televizyonunuz kendisi yapıyor. Zaten güncelleme son güncelleme ise herhangi bir problem yok. Otomatik güncellemelere izin vermek isterseniz hemen üstteki tuşa tıklarsınız. Televizyonunuz güncelleme esnasında sizlere uyarı verir otomatik güncelleme için. Umarım size katkı sağlamışızdır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.